Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün 10-11 tane maçtan bahsedeceğim. 5 maçlık bir kuponum var. İsterseniz siz karışık da işlerinden alıp yapabilirsiniz. Size kalmış. 5 maçımın oranı toplamda 5.50 yapıyor. Hatta bir iki tanesinin oranı değişmiş. Az önce gördüm ama toplamadım. Yani 5 ile 6 arası bir oranı var. Lütfen bu videoyu beğenip destek atarsanız, yorum atarsanız sevinirim. Çok ihtiyacımız var. Sayfamız daha çok yeni. Dedikten sonra arkadaşlar maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben kolay kolay taraf bahisi almam. Senede 3 tane 4 tane anca. Hani Benfica, bu arada bunlar 4 Temmuz maçları, bilginiz olsun. Benfica pandemiden sonra çok kötü başladı. 5 maçta bir galibiyeti var. O da zaten 1'den 2 oldu diye hatırlıyorum. Evet öyle. Yani evinde falan hep yenildi. Berabere kaldı. Evinde bile çok puanlar kaybetti. Bu pandemiden önceki Benfica Porto çekişmesi vardı. Şu an öyle bir şey kalmadı. Benfica kendini büyük bir ateşe attı. İkinci maçımız arkadaşlar. Benfica kazanır bu arada. Taraf bahisi almam dedim. O yüzden yanıltmasın kimseyi. Bir oynadım. Ev sahibi kazanır. İkinci maçımız arkadaşlar. Cadiz 1.5 üst. Ben bu maça 2.5 üst düşünüyorum aslında ama dediğim gibi biraz sağlama kaçacağım bu kuponda. Cadiz lider. Zaten kolay kolay yenilmiyor. Şöyle baktığımız zaman. Ben bunda da yenileceğini düşünmüyorum. İki maçta evinde puan kaybediyor. İki maçta bir beraberliği var sadece. Onda da ne yapmış şöyle bir bakalım. Yani ikinci yarıda gelmiş goller. 1.5 üst arkadaşlar. 1.5 üstte de 1.35 vermiş. Kötü bir oran değil. Bence çok iyi. Üçüncü maçımız arkadaşlar. Spartak Moskova. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman Spartak Moskova Tambov'la oynuyor. Tambov zaten önüne gelen yendi bu sene. Şöyle bakalım. 5 maçta 4 mağlubiyet bir galibiyeti var. Spartak Moskova'da sadece son maçını yenilmiş. Onun dışında pandemiden sonra bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Biraz istikrarsız gitmiş ama ben burada Tambov'a acımayacağını düşünüyorum yani. O yüzden arkadaşlar ben bu maçta 1.70 orandan 2.5 üst diyorum Spartak Moskova maçına. Gelelim dördüncü maçımıza arkadaşlar. Dördüncü maçımız Nitra maçı. Slovakya'dan. Bu maçı kupona ekleyeyim eklemeyeyim çok düşündüm. Şöyle bakalım. Playoff ve alt grup için. Yani Nitra biraz daha şanslı kurtulmak için. Playoff ligde kalmak için. Ben kazanacağını düşünüyorum aslında. Ama dediğim gibi taraf bahsi çok istemiyorum, kullanmıyorum yani almıyorum o bahisi. O yüzden şöyle baktığımız zaman deplasman son maçını 1-0 kazanmış. Onun dışında 2 galibiyet. Yani pandemiden sonra bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet hatta. Ev sahibi de 2 mağlubiyet, bir galibiyet. Ben bu maçta rahat gol veya goller bulabileceğini düşünüyorum Nitra'nın. Ama sağlama kaçıp 1.25'ten 1.5 üstü alacağım. 5. maçımız arkadaşlar. Ve bu kuponun içinde en çok güvendiğim maç. Cadiz'i 1.5 üst oynadım. Yani Cadiz ve şu maç benim en güvendiğim maç. Şöyle bir bakarsak. 1 5. 1 6. İkisi de playoff'tan. Playoff'tan düşme şansları var. O yüzden çok zorlu bir maç olacağını düşünüyorum. Şöyle de bir bakalım. Deplasman son 4 maçında 3 galibiyet bir beraberlik. Ev sahibi de 2 galibiyet, beraberlik, mağlubiyet. Ben bu maçta arkadaşlar 2.5 üst düşünüyorum. Şöyle bakalım. 1.55 vermiş. Ben yazarken 1.62'ymiş. Değişmiş. Yani 5.4 gibi 5.5 gibi bir oran olacak 5 maçta. Şimdi bu 5 maçın dışında diğer değerlendirmelerimi de yapayım arkadaşlar. Racing Santander maçı var arkadaşlar. Elche ile oynuyor. Elche artık burada şöyle baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 48'e kadar saydığımız zaman 47'ye 9-10 takım playoff mücadelesi veriyor. O yüzden ben burada Elche'nin çok rahat gol ve goller atacağını düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman Racing Santander düşmüş diyebiliriz artık. Elche'nin hatta deplasmanında 1.5 üstü bile denenebilir. Racing Santander açık oynar. Artık yani kaybedecek çok fazla bir şey yok. Ben bu maça da 1.5 üst dedim arkadaşlar. 1.35'ten. Yalnız bu maç kuponumda değil. Bundan sonraki söyleyeceğim maçlar kuponumda değil. Bilginiz olsun. Lech Poznan maçı var arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman liderle ikincinin maçı. Ev sahibi ikinci sırada. Şampiyonluğu alamaz bu saatten sonra Legia Varşova'dan ama şöyle baktığımız zaman yani 5. sırada playoff'tan düşebilir. 5. sıradaki takım bile playoff'u kovalıyor. O yüzden arkadaşlar ben bu maçın gollü geçeceğini düşündüm. Ve bu maça 2.5 üst dedim. 1.65 oranı var. Diğer maçım arkadaşlar Basel maçı. Basel geçen hafta beni yakan takımlardan bir tanesi. Sağ olsun ilk yarı gol olur dedik. İlk yarı olmadı ama ikinci yarı sağ olsunlar maçı üst yaptılar. Ben bu maçta çok rahat ev sahibinin 1.5 üst, 2 üst, hatta maç sonucu 2.5 üst olacağını, ev sahibinin de 1.5 üst çok rahat atacağını düşünüyorum. 2.5 üst olur maç ama 1.40'dan. Oran düşük vermiş öbürlerine göre. 2.5 oluyorsa en azından 1.50'nin üstünde olmalı diye düşünüp yazmadım. Diğer maçım arkadaşlar Bate Borisov.
Arkadaşlar Bate'nin zaten yeri belli. Lider. Oynadığı 4. sırada. Bir ara çok gollü geçiyordu ama sadece son maçta biraz golsüz geçti deplasmanın. Ev sahibinin zaten ne olduğu belli, söyledik. Şöyle ben bu maça da arkadaşlar çok rahat 1.5 olacağını düşünüyorum. 1.18 vermiş ama dediğim gibi bu maçlar kuponumda yok. Ve son olarak arkadaşlar Grodea maçı. Şöyle bir bakayım. Grodea bir 9. bir 13. sırada. Baktım maçlarına arkadaşlar. Biraz inceledim. Deplasman eve göre daha iyi. Ben o yüzden hani ev sahibi avantajını kullanarak ikisinin de gol atacağını, goller atacağını, yani çok rahat 1.5 üst olacağını ama yine de riske girmedim. Kupona eklemedim. Oranı da böyle 2.15 gördüğüm zaman zaten insan biraz daha tırsıyor. Çünkü kuponu sadece ben kendim oynamıyorum. O yüzden 1.38'den ve bu kuponumda da değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4 maç, 5 maç verdim kuponum için. İsterseniz karıştırıp kendiniz de şu maçlardan kombine yapabilirsiniz. Size kalmış. Lütfen sayfamızı beğenip destek atarsanız sevinirim. Bir beğeni, bir yorum bile bizim için çok önemli. Daha çok yeniyiz. İnşallah sizin desteklerinizle bir yerlere geleceğiz. Böyle sayımız çoğalacak gitgide. Herkese teşekkürler, bol şanslar.